Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl masaüstümüzü daha güzel bir hale getirebiliriz? Nasıl bilgisayarımızı her açtığımızda gözümüz gönlümüz açılır? Bunun hakkında birkaç bilgi paylaşacağım. Lafı fazla uzatmadan hemen bilgileri paylaşmaya başlayayım sizle. Öncelikle ilk adımımız masaüstümüze sağ tıklıyoruz. Buradan görünüme, görünümden küçük simgeler yapıyoruz. Sonrasında eğer isterseniz yine aynı şekilde sağ tıklayıp görünümü takip ederek masaüstü ögelerini göster. Bu tiki kaldırabilirsiniz. Ben masaüstündeki ögeleri görmek istiyorum. O yüzden bu tiki açık bırakacağım. Tamamen keyfi yani. Nasıl isterseniz. Sonrasında ben masaüstü her şey diye bir klasör oluşturmuştum. Size de böyle bir klasör oluşturmanızı tavsiye ederim. Her şeyi masaüstü her şeye atıyorum ben. Biliyorsunuz geri dönüşüm zaten atamıyoruz. Birini sağa birini sola koyacağım. Masaüstü her şeyin adını değiştiriyorum. Şöyle bir kısa çizgi yapıyorum. Ondan sonrasında sağ tıklayıp özellikler diyorum. Ondan sonra özelleştire geliyorum. Özelleştirden simge değiştir. Simge değiştirden buradan şu boş simgelerden bir tanesini seçebilirsiniz. Ben buradan seçtim. Uygula dedim. Tamam dedim. Böyle siyah oldu. Bazılarında siyah olmuyor. Bunu bulmaya çalışın. Böyle şunu seçelim. Tamamdır. Gördüğünüz gibi sadece bir nokta var. Bu kadar. Bir de geri dönüş kutusu var. Ekranımız için yapabileceklerimiz bunlar. Sonrasında görev çubuğumuz biraz fazla kalabalık gözüküyor değil mi? Evet, onu ilk önce bir temizleyelim birazcık. Görev çubuğumuzda boş bir yere sağ tıklıyoruz. Buradan Cortana düğmesini göster tikini kaldırıyoruz. Ondan sonra görev çubuğu düğmesini göster tikini kaldırıyoruz. Buradaki tikleri ben kaldırıyorum sırayla. Ben istemiyorum çünkü burada olmalarını. Ondan sonra haberler ve ilgi alanları. Bunu da ben kapatıyorum. Görmek istemiyorum. Ara kısmı çok büyük. O yüzden arama simgesini göster yeterli benim için. Buradaki dosyalar zaten tamamen kendinize ait. Nasıl isterseniz öyle düzenleyebilirsiniz. Sıradaki adımımız için ise öncelikle Opera'mıza geliyoruz veya Google Chrome'a veya Explorer'a hangisini kullanıyorsanız. Size vermiş olduğum linke tıklıyorsunuz. Videonun altında var, merak etmeyin. Oraya geliyorsunuz. Buradan bilgisayarınıza, buradan All Downloads'a geliyorsunuz. Burada ise bilgisayarınızda hangisi uygunsa buna dikkat edin arkadaşlar. Eğer bilgisayarınız 64 bit ise 64 bit, 32 bit ise x86'yı indiriyorsunuz. Benim bilgisayarım 64 bit olduğu için 64 biti indiriyorum. Tıklıyorum, iniyor. Eğer bunu öğrenmek istiyorsanız da çok basit. Çok basit, bir tane dosyayı açıyorsunuz. Onun içinden şu sağ taraftan bu bilgisayara geliyorsunuz. Sağa tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Böyle bir ekran çıkıyor. Burada sistem türünün yanında kaç bit olduğu yazar. Benimki 64 bit olduğu için 64 bit yazıyor. Sonrasında indirdiğimiz dosyamızı açıyoruz. İndirdiğimiz dosyayı masaüstümüze alıyoruz. Ben zaten düzenleyeceğim tekrardan. O yüzden rahatça masaüstüne alabiliyorum. Siz de aynı şekilde düzenlersiniz. Sağ tıklayıp dosyaları ayıkla diyoruz. Tamam diyoruz.
Karşımıza böyle bir sekme geliyor. Şimdi bunu ilk önce açıyoruz. Aşağı iniyoruz. Buradan Taskbar X'e tıkladığımız anda görev çubuğundaki klasörlerimiz ortaya gelmiş oldu. Bence bu çok hoş bir görüntü katıyor. Sizin de böyle kullanmanızı tavsiye ederim. Sonrasında bunun 3, 5, 5 klasör yukarısındaki uygulamayı açtığımızda ise karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda Style kısmında Transparent'ı işaretlemeniz gerekiyor. Sonrasında Position'a gelip buradakilerini 0 yapmanız gerekiyor. Yaptıktan sonra Apply'e bastığınız anda gördüğünüz gibi görev çubuğunuz bu şekilde olmuş oluyor. Transparan bir görünüm almış oluyor. Bence bu şekilde çok güzel gözüküyor. Çok şık gözüküyor. Sonrasında Close deyip kapatabilirsiniz. Buradaki işlemimiz bitti. Sıradaki adımımız ise arama butonuna geliyoruz. Microsoft Store yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz ya da mouse'umuzla tıklıyoruz. Açıldığı zaman arama kısmına Lively Wallpaper yazıyoruz ve ilk çıkanı indirmek için açıyoruz. Hemen al diyoruz. İndirme işlemimiz tamamlandıktan sonra başlat'a tıklıyoruz. Başlat'a tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir ekran gelecek. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ama ben daha farklı bir arka plan wallpaper kullanmak istediğim için farklı bir yöntem göstereceğim size. Tekrardan Opera'mızı ya da hangisini kullanıyorsanız onu açıyorsunuz. Arama kısmına YouTube yazıyoruz. Sonrasında YouTube'da arama kısmına Lively Wallpaper 4K veya herhangi istediğiniz bir videoda olabilir. Hiç fark etmez. Tamamen kendi tercihiniz. Ben buradan rastgele bir tane beğeniyorum. Mesela şunu beğendim diyelim. Asus Live. İsterseniz bunun linkini kopyalayıp buradan duvar kağıdı ekleye gelip, yani az önce Lively Wallpaper uygulamasına gelip duvar kağıdı ekle artı butonuna basıp buradaki linki yerleştirme yerine sağ tıklayıp yapıştır veya Ctrl V yapıp ok tuşuna bastığınızda biraz zaman alacak. Karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Buna tamam diyeceksiniz.
Sonrasında buraya gelmiş olacak. Buradan şuradaki 3 noktaya tıklayıp duvar kağıdı olarak ayarla dediğiniz zaman duvar kağıdınız ayarlanmış olacak. Az sonra YouTube'da gidecek. Aynen öyle. Duvar kağıdınız ayarlanmış oldu. Aynı şekilde videoyu indirip bilgisayarınızdan da duvar kağıdı ekle deyip buradan browse yapıp bilgisayarınızdaki duvar kağıdını buraya yükleyebiliyorsunuz. Veya buradan hazır browserlardan bir iki tane kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Arkadaşlar izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım göz zevkiniz artmıştır. Video ile alakalı bir sorunuz ya da herhangi başka bir sorunuz olursa ya da bir sorununuz olursa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.